Ee, Ayçe Şen konuğumuz olduğu için özel bir diğer konuğumuz daha var. Bir klinik psikolog bizimle birlikte. Ee, kendisi şöyle yorumladı olayı. Nasıl yorumlamıştın?
Neye niyet, neye kısmet?
İyi, iyi olacak.
İyi ol, Deniz dedi onu. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş diye Deniz'in e, söyledi.
Evet. Büyük hizmet.
Deniz.
Doktor ayağınıza geldi. Ee, Erkan Kalem bizlerle birlikte. Erkan Kalem internetle e, değişen ilişkilerimiz ve kişiliklerimizi konuşacağız. Öncelikle bu yabancılaşma konusu. Biz evet. kendi aramızda şimdiye kadar konuklarla çok konuştuk da hiç uzman gözünden dinleme fırsatımız olmadı. Daha doğrusu ağzından dinleme fırsatımız olmadı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani internet artık opsiyonel olarak kullanabileceğimiz bir şey değil, değil mi?
Hı hı.
Yani herhalde interneti ben pek sevmiyorum, kullanmıyorum diyecek son kuşak şu anda yani biz yaşlardaki kuşak oluyor.
Hayatımızın bir parçası.
Artık kullanmayı, bilmeyi, öğrenmeyi mecbur olduğumuz bir şey.
Evet.
Ne kadar becerebiliyoruz kullanmayı ve bizi ne yönde değiştiriyor?
Ee, belki bu son on yılda e, bu alandaki e, olup bitenlerin e, hani özeti artık e, beşikten internetle e, büyüyen bir nesil var. Ve bu nesil e, benim tanıdığım yetmiş küsur yaşlarındaki kişiler de artık e-maillerini e, kullanıyorlar, Facebook'larını kullanıyorlar. İster istemez o beşikten gelen, internetle büyümüş olan nesil zaten kendisi e, çok internetle iç içe, e, bilmeyenlere de öğretmiş durumdalar. İster istemez herkes öğrenmiş durumda.
Ee, geçen gün bir konuşmamda paylaştığım bir istatistik vardı. Bugün modern yaşamda e, gelişmiş ülkelerde doğan çocukların yüzde on ikisi daha doğmadan, doğumu geçin, doğmadan ultrasonlarıyla sosyal ağlarda yerini alıyorlar.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet.
Bizde de aslında baktığımızda mesela birkaç güncel istatistik vereyim. Facebook'un e, nüfusa oranında Filipinler'den sonra ikinci ülkeyiz.
Hı hı. Hı hı. Müthiş.
Nedir mesela Facebook gözlemleriniz? Niye bu kadar popüler bizde?
Şöyle bir şey e, düşünüyorum. E, bu tamamen mesleki e, bakış açımla e, düşündüğüm e, bir nokta. Biz e, psikote, psikoterapi çalışmalarında şöyle bir şeyi hedefleriz. E, danışanın e, bakış açısını dış dünyadan iç dünyaya taşımaya gayret ederiz. Yani dış dünyada olup bitenler iç dünyası açısından ne anlam taşıyor? Bunu anlamaya çalışırız. Bunu yapmaya çalışırken de dış dünya ile iç dünya arasında bir tür geçiş alanı oluşturmaya çalışırız. Bu geçiş alanında bizim düşüncemiz vardır. Yani dışarıda olup bitenleri sanki sosyal dünyayı kastediyorum.
Dışarı dediğiniz internet dışı mı? Hı hı.
Ee, bir rüyada e, olup bitenler gibi, rüyanın unsurları gibi bunlar benim iç dünyam için ne anlam taşıyor olabilir diye düşünürüz. Burada varmaya çalıştığımız şey de e, öznelliğimizin hikayesini hem keşfetmek hem de kurmaktır. Şimdi internet, sosyal medya bu açıdan bakıldığında şöyle e, klinik açıdan e, olumsuz bir şeye yol açmış diye düşünülebilir.
Ne gibi?
Bütün yararlarının dışında. Dış dünyayla iç dünya arasındaki mesafeyi çok kısalttı internet ve sosyal medya.
Biraz daha açarsak.
Şu, şunu kastediyorum. Biz dışarıyla içeri arasında düşüncemizi, dışarıyı daha çok düşünebileceğimiz bir alanı sosyal medyanın bu kadar yoğun bir şekilde hayatımıza girmesiyle biraz yitirir olduk.
Yani aklımızdan geçirmemiz gereken şeyleri paylaşmaya mı başladık?
Bunu yabancılaşmaya, aha, şunu söylüyorum, şunu kastediyorum. İki şeyi e, vurgulamak istiyorum. Birisi, dışarıda olup, olup bitenlerin, dışarıda yaşanılanların benim için anlamı nedir sorusunu sormak biraz daha zorlaştı. Çünkü içimizle, içsel dünyamızla dışsal dünya arasındaki mesafe, mesela Facebook'umuz, Twitter'ımız, e-mail'imiz bu mesafeyi çok çok kısalttı.
Tam yine de kafamda oturmuş. Siz oturtabildiniz mi sevgili konuklar?
Peki,
Ya bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Onu bir öğrenebilir miyiz?
bu eğer, bu biraz e, bireyin kendi e, interneti nasıl yaşadığına bağlı olarak da değişen bir şey, nokta. Eğer internet bizim içsel dünyamızın dışarıya çok döküldüğü bir alansa, bu bizim kendimizi tanımamızı, kendimizi, kendi hikayemizi anlamamızı zorlaştıran bir şey. Yani yabancılaşma meselesiyle buraya.
Yani bu şöyle bir şey mi? Mesela işte bilmem neredeyim, bilmem ne yiyip içiyorum.
Aha. Hı hı.
Bunu insanlarla paylaştığımızda
Bunu yaptığımızda, bunu söylediğimizde olan şey şu, biz deneyimimizi rapor etmiş oluyoruz.
hı hı. Buradaki motivasyon ne olabilir peki?
Halbuki, aha, hı hı.
Bir insan neden bunu paylaşıyor olabilir?
Ee, buradaki belki temel motivasyonu e, şöyle bir örnekle açıklamak isterim. Bu sekiz dokuz yıl önce bir arkadaşımın cep telefonu bozuldu. Daha sonra buluştuğumuzda e, işte tamirde olduğu o birkaç günü cep telefonunun terk edilmiş gibi yaşadım dedi. Şimdi aslında belli temel insani duygular, yalnızlık, tek başına olma, özlem, korku, hepimizin ortak deneyimi. Şimdi bu deneyimleri biz ancak tolere ederek bunların bizim öznelliğimiz, kişisel hikayemiz açısından anlamını kavrayarak kendimizi tanıyabiliyoruz. Ama internetin varlığı, sosyal medyanın varlığı ve her şeyi rapor edebilmemiz anında Ben yalnız hissettiğimde bu yalnızlığın hangi kişisel tarihten, hangi öznellik hikayesinden kaynaklandığını anlamak yerine hemen bağlantı dışarıyla bağlantı kurduğumda bu yalnızlığı metabolize edememiş oluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şey pardon hocam, hocam şunu
Ya
Hemen dışarıya rapor etmiş oluyorum.
demek
İçimi dışarıya
yani şunu mu
konuşsun mu?
hemen dökmüş oluyorum.
acaba?
Böylece
Yani gerçekliğini mi e, frenliyoruz bu işin? Yani biz bunun içine girmiyoruz, başkalarıyla ancak bunu paylaşarak realize ediyoruz gibi bir şey mi bu?
aha, aha, yani o yalnızlık duygusunun benim için bir anlamı var. Benim kendi öznelliğimi keşfetmem için bir katkı sağlayıcı anlamım var. Ama ben bunu hemen halledebildiğimde, hemen birisiyle bağ kurabildiğimde bunun üzerine düşünebilme fırsatını kaçırmış oluyorum.
Hı.
Şimdi bununla ilgili e, bir
Yabancılaşmayla burada, buradan e, bağlantı kuruyoruz.
tam da ona gelecektim. Şöyle bir e, yaklaşım var. Terim mutlaka duymuşsunuzdur. E, şu anki kuşağın en katlanamadığı şey yalnızlık. Çünkü yalnızlık öğretilmiyor insanlara.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yalnız başımıza ne yapacağımızı bilmiyoruz ve bir tedirginlik duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte internet vasıtasıyla sosyalleşme adı altında birileriyle bağlantı kurup bunu örtbas etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da esasında bizim yalnızlığımızı sonlandırmıyor. Buna hep beraber yalnızlık diye bir terim kullanıyorlar.
Hayır, evet. Hı hı.
Yani e, together alone kavramı.
Hı hı. Evet, evet.
Bu yabancılaşma, kendimize mi yabancılaşma, birbirimize mi yabancılaşma?
İkisini birbirinden aslında ayırt edemeyiz. Ee, şimdi yabancılaşmayı biraz dolaylı bir şekilde e, düşünmek gerekli. Biz yabancı olmayanın ya da gerçek benliğin ne olduğunu bilmiyoruz. Bu teorik kavram aslında, teorik bir kavram aslında. Bunu kendimizdeki yabancı üzerinden, diyelim ki bir sosyal maske, işte kendimizi korumaya, savunmaya yönelik bir persona üzerinden bu yabancıdır, bunun bir de gerçeği olmalıdır diye düşünüyoruz. Şimdi bu gerçeği dediğimiz alanda bizi korkutan duygular var. İşte o yalnızlık duygusu, diyelim öfke, işte sevgi özlemi veya zarar görme korkusu. İnternetin, sosyal medyanın bütün iletişim sağlayan işlevlerinin yanında yaptığı belki e, olumsuz katkıyı burada bizim bu olumsuz deneyimlerimize tolerans geliştirme becerimizi biraz elimizden almasında arayabiliriz. Çünkü ancak...
Anladınız mı? Soracağım. Üç soru çıkacak bu cümleden.
Okay.
Ben
Hocam şimdi şöyle.
Peki şöyle diyeyim.
çözüm çözüm verebilir misiniz hocam?
Peki.
Yani biz, biz çözüm istiyoruz.
Peki.
O hani
Reçete.
Peki şunu e,
<laughs> ilaç
Şimdi şunu
söylemek istiyorum.
çözüm gibi
Demin
söyleyelim.
yaptım.
ki... Evet.
Biz mesela Facebook'tan önce nasıldık, şimdi nasılız?
Hı hı.
Ya bunu e, mesela belli yayınlar var.
Yani cidden ne değiştirdi somut olarak?
E, yakın zamanda mesela Türkçe'ye de çevrilip Narsisizm Vebası diye bir kitap yayınlandı.
Hı hı.
Bu kitapta son otuz yılda Amerikan toplumunda narsizm açısından yaşanılan dönüşümü e, düzenli olarak boylamsal bir araştırmayla, yani işte otuz yıl önce yapılmış, yirmi beş yıl önce, yirmi yıl önce belli periyotlarla tekrarlayan bir araştırma üzerinden.
Narsizmden kastettiğimiz insanın kendini kendine normalden fazla önem atfetmesi, dünyayı kendi merkezine oturtması.
Narsisizm bir açıdan, başka bir açıdan da dış dünyanın kişi için sadece bir ayna işlevi görmesi. Yani kişinin kendi içinde kendi kendini düşünebildiği bir psikolojik alanın olmaması, bu alanı ancak dışsal dünyadan aldığı görüntülerle doldurabilmesi ve dolduramadığında da çok yalnız.
Yani ne kadar güzel bir cümle kurduğunu kaç tane retweet aldığıyla ölçen insan modeli oluyor değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Hmm. Peki siz kullanıyor musunuz Twitter, Facebook falan?
Ben kullanmıyorum.
Nasıl peki bir psikolog, klinik psikolog olarak bu kadar şey veri elde ediyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Yani hiç merak etmiyor musunuz bu hastalar birbirlerini dürtüyorlar, bilmem ne yapıyorlar, yani ne oluyor burada?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Merak etmiyor musunuz?
Em,
Sahte üç hesabım var diyormuş şimdi.
hı hı.
<laughs>
<laughs> Ee, ediyorum. Ee, biraz danışanlarımdan da öğreniyorum. Ee, internet üzerinden ilişkilerini paylaşırken benimle, ben de soruyorum belli şeyleri. Ee, hı hı, hı
Peki sizin görüşlerinizi, yani birikimlerinizi insanların internetten takip edebileceği bir adres, kaynak vesaire var mı?
hı, hı hı. Benim çalıştığım bir e, psikoterapi merkezi var. Eğer uygunsa onun web sitesinin adını söyleyebilirim.
Var mı orada o bilgiler?
Orada e, o web sitesi e, bir tür portal.
Söyleyin bu arada, o web sitesi olarak kalmasın.
<laughs> Tamam peki.
Nedir o?
içgoru nokta com İçgörü <laughs> Psikoterapi Merkezi'nin web sitesidir.
Güzelmiş. Hiç goru.
Peki.
E, bir tür portal gibi işlev gören bir web sitesidir.
Hı hı.
E, psikoterapi, psikoloji alanı ile ilgili e, farklı grupların, derneklerin, bireylerin yaptıkları bütün etkinliklerin, organize ettikleri bütün etkinliklerin ilanı, bir makale arşivi vardır. Çok zengin, çok öneririm.
Tamam. Peki Erkan Bey, biz e, süremizin de sonuna geldik e, sizinle sohbetimizde ama ben şunu söyleyeyim kişisel olarak, Türk internetinde çok ciddi bir e, bilirkişi içeriği eksikliği var.
E, oralardan yararlanabilirler. Buyurun. Hı hı.
Yani sizin konumunuzdaki insanların internet kullanıcısının anlayacağı bir dille ve güncel örneklerle bu durumun ne olduğunu, nasıl geliştiğini ve hani sizin alternatif önerilerinizin ne olduğunu anlatan kaynaklara ihtiyacı var.
Hı hı hı. Hı hı hı. Hı hı hı.
İçgörü, içgoru nokta com adresinden ben takip ediyor olacağım. Çok teşekkür ediyorum bu gece bizle birlikte olduğunuz için.
Tamam. Peki, oldu. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben kolumu bu kadar kaldırabiliyorum efendim kazadan sonra. Bir video arası veriyoruz. Ardından konuklarımızla stüdyoda sohbet etmeye devam edeceğiz.